Gözünü yavaşça çevir göklere ve yerlere bir bak. En ufak bir güvensizlik, düzensizlik ve kargaşa görebiliyor musun? Her şey ne kadar da kusursuz bir plan ve program dahilinde işliyor. Öyle değil mi? Öyleyse tüm kainatı bu denli mükemmel bir düzende yaratan, yöneten, seni var eden ve her an gözetleyen Rabbin senin ihtiyaçların ve işlerin konusunda seni başıboş bırakır mı sanıyorsun? Ne bu endişe, ne bu telaş? Korkma, üzülme, kendine gel, sakinleş. Sen kendi başına hareket eden biri değilsin. Zira hayat güçlü olanın kazandığı, çabuk davrananın kaptığı bir yarış değil, aksine her şeyi yaratan ve yoktan var eden Allah'ın kontrolü altında yürümektedir. Bedenini ve organlarını bu kadar kusursuz ve mükemmel bir şekilde yaratan ve programlayan Rabbin seni dünya ve ahiret hayatında başıboş bırakır mı? Sana Kur'an'ı indirerek hem dünya mutluluğu hem de ebedi saadet için en doğru yolu gösterdi. Sen sadece onun kitabında belirtilen emir ve yasaklara uyarak sana düşen görevi yerine getir. Rolünün hakkını ver ve onun planına güven.